Galatasaray'a başarılar diliyoruz. Maç başladı. Maça Galatasaray başlıyor. Mitsu döndü Van Aanholt. Van Aanholt. Van Aanholt. Çok kötü bir pas. Gerçekten orada resmen tacı Real Madrid'e topu kirlettik. Valverde döndü şimdi Courtois. Courtois Valverde. Valverde. Camavinga, Courtois, Courtois uzun bir top. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Abdülkadir Bardakçı, Kerem Aktürkoğlu döndü. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray gol bulmak istiyor. Kerem Aktürkoğlu döndü şimdi Torreira. Lucas Torreira. Torreira çekti topu, açtı ortayı. Kerem'e gelmedi. Nelson topu Real Madrid'e kaptırmıyoruz. Mitsu, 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 Mitsu. Kaleye şut. Defanstan dönen top, taç bizim. Orta, defansa takıldı top. Şimdi bir kontra atak şansı. Vinicius Junior, Abdülkadir Bardakçı izin vermiyor. Abdülkadir Bardakçı ileri doğru. <clears throat> Kutlu. Berkan Kutlu verdi. Sergio Oliveira. Oliveira. Top dışarıda. Telaffuz edemedim Oliveira'yı. Courtois. Uzun bir top. Rodrigo. Rodrigo. Defans kötü yakalandı ve Abdülkadir Bardakçı'nın yaptığı hareket faul. Camavinga. Orta. Kafa vurmadı, çekti ama bir anda bir kontratak şansı büyüdü bizim için. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu güzel bir çalım ve geçti. Kerem. Kerem göğsüyle geçti. Kerem orta, Mauro Icardi. Courtois son anda. Parmaklarının ucuyla tuttu topu. Mauro Icardi. Sergio Oliveira. Kutlu döndü şimdi Mauro Icardi. Mauro Icardi. Gol! Mauro Icardi sayın seyirciler. Mükemmel bir gol. İnanılmaz, inanılmaz. Sami'ni resmen yıktı. İnanılmaz bir gol. Mauro Icardi. Galatasaraylı, Beşiktaşlı, Fenerbahçeli, Trabzonspor taraftarlar hep beraber bu maçı izliyorlar. Bu kötü günlerde bir sıfır öndeyiz. Orta geldi. Mauro Icardi!
Bir değil iki oldu. Arasında iki dakika var. Mauro Icardi. Gerçekten arda arda gollerle bizi çok neşelendiriyor Mauro Icardi. Kerem, Kerem, Kerem gidiyor. Kerem vurdu, Courtois ikinci yarı. Mauro Icardi. Icardi bitmedi. Bitirmedi. Arda arda goller, arda arda üç sıfır. Mauro Icardi hat-trick yaptı. Mükemmel bir maç, inanılmaz bir maç. Bizi mutlu ediyor Mauro Icardi. Vinicius Junior, Vinicius Junior dönüyor Camavinga. Camavinga üç sıfır oldu. İlk yarı bitmek üzere artık. Bu atak söndüğü an bitecek ve ilk yarı bitti. İkinci yarıda görüşeceğiz. Vinicius Junior ikinci yarıya başladı. Rodrigo, Milito, Rodrigo. Maçın başında umutsuzluk, gerçekten etkili bir takım Real Madrid ama şu anda üç sıfır öndeyiz. Nelson'un yaptığı hareket faul. Sert bir hareket. Carvajal. Carvajal açtı ortayı. Şimdi Vinicius Junior olmadı. Nelson gönderdi şimdi Mauro Icardi'ye. Mauro Icardi orada geçebilecek mi? Mükemmel bir çalım. Mauro Icardi gidiyor. Mauro Icardi, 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 Icardi.
Ya
Courtois'ya gelmedi. Orada Kerem'e verebilirdi ama belki de verecek şansı yoktu.
çıkıyorsun buradan.
Ve Abdülkadir Bardakçı artık
Anne birazdan yatak odasına.
galibiyet adımlarını atıyoruz. Top kaybı Carvajal. Carvajal Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem Aktürkoğlu.
Ben şu anda orada değilim Gazze.
Mendy. Vinicius Junior. Rodrigo bu arada Nelson'un yaptığı üçüncü faul ve ardından sarı kart. Camavinga, Camavinga orada riskli bir hareket. Bu arada çok kötü bir top kaybı geldi. Camavinga, Muslera. Nadiren kaleye yaklaşıyorlar Real Madrid ve gerçekten çok az şut atıyorlar. Çok fazla müdahalemiz var. Umarım bunun arkasından bir kırmızı kart çıkmaz. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Çalım. Mauro Icardi. Top üstten dışarı gidiyor. Bu arada sesim kötü olabilir. Birazcık hastayım. Rodrigo. Rodrigo döndü. Valverde. Valverde çok sert.
Gerçekten Oliveira sert bir müdahale bu arada. Dikkatli olmalıyız. Top kaybı gelebilir, geldi de. Şimdi Vinicius Junior, Junior, Junior geçti ama Muslera.
Anne Lazar TikTok izliyor.
Ve artık son dakikalara geliyoruz. Son on dakika. Mauro Icardi ve top kaybı. Bu dakikalarda çok top kaybı yapıyoruz. Rodrigo, dikkatli olmalıyız. Rodrigo Muslera ile karşı karşıya. Muslera bir panter gibi uzandı o topa. İnanılmaz. Torreira şimdi. Torreira, Torreira ileri doğru. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Icardi gönderdi şimdi Kutlu. Çalım denedi ve geçti. Şimdi açtı ortayı. Kafa. Bu arada kafa değil. Ayakla bir vuruş geldi ama o top kötü gitti. Ve artık bir dakika kaldı. Bakalım. dört kayıp zaman işareti verildi ve arda arda fauller. Torreira bu sefer faul yapan isim. Rodrigo, Rodrigo Real Madrid gol arıyor ve çok yakın bir mesafe, riskli. Ka- kaleye deneyebilir. Orta geldi. Vuruş. Gol yedik. Valverde zaten çok belliydi. Muslera çok açık bıraktı orayı ve maalesef gol yedik. Kerem Aktürkoğlu maça başladı ve maç bitti. Galibiyet bizim. Çok güzel.